Nefs emmare değilse ehli gaflettir. Hevasını kendine ilah ittihaz etmişse bitmiş, yanmıştır. Ya, hevasını kendine ilah ittihaz etmeyen insan nasıl olur da Kur'an kurslarıyla uğraşabilir zaten? Ya, o da zannediyor ki ben Allah'a ibadet ediyorum. Kur'an kurslarına ilanı harp edeceksin. Ondan sonra da ben Allah'a ibadet ediyorum. Benim ilahım Allah Hazretleri diyeceksin. Çok zor iş. Ama o öyle kolay zannediyor. Onlara göre çok kolay. Çok rahat. Pekala. Yakında hepimiz huzur ilahide birleşeceğiz. O zaman görürüz. Bütün ihtilaflar huzurullah'ta hallü fasl olacak. O zaman görüşürüz bakalım. Çok eyvah dersin. Saçlarını yolarsın ama iş işten geçmiş. Bak nefis meydan veriyor. Ya anlamıyorsan hiç olmazsa uğraşma. Uğraşma onlarla. Allah'ın yolunda yürüyenlerle uğraşma. Sen anlayamıyorsun. Bilemiyorsun. Öğrenememişsin. Öğrenmek kabiliyetin de yok. Merakın da yok. Öyle bir arzuya da sahip değilsin. Sana Allah acısın, merhamet etsin de nefs emmareden seni kurtarsın. Bu nefs emmare gittik, gittiği müddetçe öğren. Fakat hiç olmazsa dil uzatma, el uzatma. Kendi keyfine bak. Ben anlayamıyorum bunları. Ben onlarla değilim de. Hiç olmazsa biraz bir parça yükün hafifler. Ama nefis rahat vermiyor ki. Nefis ve şeytan illa efendim diyor ben mücadele edeceğim onlarla. Et mücadele bakalım. Yap mücadele. Şimdiye kadar binlerle, on binlerle insanlar mücadele ettiler. Elde ettikleri şey cehennemdeki tapularına bir hakkın sahip olmaktan ibaret. Cehennemdeki tapularına bir hakkın sahip olmak. Başka bir şey yapamaz. Evet. Allah Hazretleri Ümmet Muhammed'i, Ümmet Muhammed'in evlatlarını hidayet ilahisine mazhar buyursun.